Ve bugün sizlerle yeni bir videomuzda hepiniz hoş geldiniz. Evet, evet bugün sizlerle Minecraft P saklambaç oynuyoruz, evet.
Oğlum bir konuşan ağzından tükürük çıktı.
<laughs> Yanımda Yunus var. Yunus oyununun kullanıcısı. Ee, on aboneye ulaştın, tebrikler. Ananı.
Böyle bir giriş istemezdim ananı ya. <laughs> Anne teşekkür ederim. Estağfurullah.
Aa abi ben şeymişim, dur.
Neymişsin kanka? Pro musun?
Hayır. Düzgün yer seçeyim bari.
Oğlum ben de bunu hep C G R zannederdim onu. Ay aklıma.
Yok abi beni beni.
Kılıçlar çok güzel. Ne kılıcı baksana, taş kılıç.
Taş. Taş vermiş.
Sen hangi bloksun acaba?
Şeyim tahta.
Tahta mısın?
Bak.
O aynen tahtasın. Oğlum dur ona yapma oğlum, yapma yapma.
Oğlum yer arıyorum.
Ha yapma. Oğlum seni buldukları yerde öldürüyorlar ha. Aa orası güzel. Tahtacık. Ben taht. Kaç kişi almış baksana.
Gidiyorum bakayım. I am. Ne? Neydi lan tahtanın İngilizcesi neydi lan?
Neyin?
Tahtanın İngilizcesi neydi lan?
Wooden.
Wood.
Wooden, wooden işte bilmem ne lan. Bugün İngilizce dersimiz var diye ben dinlemedim ya sana. Oha iki tane kılıcı oldun. Oğlum senin kalıbını alıyor bu. Kalıbını aldıkça kılıç geliyor herhalde sana.
Evet.
Kalıbın da değişmiyor mübarek. Oğlum hareket etme.
Tamam.
Ölecek bence. Abi bu ne?
Solid blok oldu. Abi beni göremiyorlar ki.
Göremiyorlar mı?
He. Beni bulmaya çalışıyor. Acaba ebe kim?
Acaba ebe kim? Ebe çocuk. Acaba e ebe? <laughs> O dokuz kişi kalmış Emirhan. Emirhan o ebenin adı ne biliyor musun? Emirhan.
Bir dakika.
O bir çocuk ve birleşirse ebe çocuk. <laughs> Anladın?
Türk olan yazdım bakayım.
Türk olan. Yazarsa birisi Türktür.
Troll by Ninja.
Yazarsa birisi Türktür dostum. Yazdım ona bir şey yazmamış.
Abi altı kişi kaldı. Son üçe girersen çok şanslısın.
Dur şöyle otur. Ay.
Ah be. Ah be. Kanka benim de tabletim olsaydı girerdik be ya.
üç dakika olmuş daha ya.
Ya benim tabletim vardı arkadaşlar, şey getirmedim. Abi acıtıyor lan arkanı. Aa adam gelmiş. Aa sen misin?
Kitaplıkmış lan, ben kitaplıkmışım. Lan ben kitaplıkmışım.
<laughs>
Ben kendimi tahta zannediyordum.
Onun şey kitaplık tahtadan oluşuyor.
O zaman bir yana kayayım.
Onun kafan gözüküyor ama. Ne alaka? Sen yürüdükçe blok da arkandan geliyor.
Evet.
Bir koşsana. Oğlum var ya şampiyon olursan.
Vele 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 vele.
<laughs>
Beni takip etme.
Ama bıraktı. Seni bıraksan sevmiyor.
Beni bırakma. Sen döverim.
<laughs> Yavaş yavaş onun içine gireceksin. Ama Oğulcan çekmiş ya bir tane.
Ee,
Onun gibi değil bu.
çünkü başka. Ya ben burayı istemiyorum ya.
Oğul Oğulcan yine direkt büyüyordu sende. Sana şeklinde oluşuyordu. Ama bilgisayarda olduğu için.
Ya be çocuk, benim neredesin?
<laughs> Evet çocuk.
Aa bir tane tahta, senin tahtan amına koy.
Oğlum o çocuk kes.
Amık çocuğu gel lan buraya.
Küfür etme.
Bana.
<laughs> Ben de ediyorum sıkıntı.
Abi.
Abi.
Annesi.
Tamam. Oha ilk beşe gireceksin ha.
Ya abi ben niye çıkamıyorum?
Kitaplık acaba merdivenden çıkabiliyor mu?
Çıktım.
Seni kitaplık çocuk seni. Kitaplık.
Şuraya durayım beni kim? Ana lan gelme lan buraya.
Aa!
Şerefsiz.
Seni takip eden gerizekalı.
Ya benden çaldı.
<laughs>
Git buradan. Git. Siktir git.
Bedrock diyor.
Bedrock değil o. Ha, aferin. Akıllı o böyle gitmişti.
Gitmedi ki mal orada.
Oy.
Pardon değilmiş.
Aa, şerefsize bak şurada. Nasıl çıktın lan oraya, bana da söyle nasıl çıktın.
Obey. <laughs>
Ya abi hadi ya. Of, ben ortalıkta gezeceğim vallahi, sıkıldım.
Aa bak önde.
Bak şu diamond. Görüyor musun?
Video gördüm.
Aa, kitaplık yerimi almış.
Abo. Adam kitaplık mı olmuş?
Hı hı.
Olabiliyor mu lan? Sen de üstüne çık lan. Kitabı kafa olur. Kazandın mı?
Game over diyor. Summary block wins.
Wins mi? Abi!
Ne oldu?
En son kalanlara gelmişsin. Onların yanına oğlum kazan. Kazandın. O üçünüz falan kazandınız.
Return to lobby. Ha.
Oğlum son alt, üç, beş kişi kazandı.
Şimdi Knockback'e gireceğim.
Son beş kişi kazandı oğlum.
Ya abi ya.
Neyse abi videoyu bitir, bu da kazandın.
Aynen. Ee, arkadaşlar videoyu bitireceğim. Kendinize bakın. Abone olmayı unutmayın.